Merhaba, diz kireçlenmesi diz eklemini oluşturan yapıların yıpranmasıyla görülen bir hastalıktır. Diz eklemini oluşturan yapılar kıkırdaklar, menisküs ve bağlar temel olarak bu yapılardan oluşur. Halk arasında kireçlenme bazen de sıvı bitmesi diye de tabir edilir. Aslında gerçekleşen şey sıvının bitmesi veya sıvının artmasıyla ilgili değil, daha çok bütün yapıların bir arada çalışırken normal işlev gören yapıların hepsinin birden yapısal olarak aşınmasından kaynaklanır. Kıkırdak yüzeylerdeki aşınma ve sürtünmesizlik özelliğinin azalması, hemen kıkırdağın altındaki kemik dokunun sertleşmesi, eklem içerisinde adeta bir süspansiyon etkisi gören ve temas yüzeyini artıran menisküs dokusunun yıpranması ve bu fonksiyonunu göremez hale gelmesi ve bazen bazı hastalıklarda daha ön planda olan diz eklemini oluşturan içerideki bağların, yani ön çapraz, arka çapraz bağların yapısal olarak bütünlüğünün bozulması ile görülen bir rahatsızlıktır. Diz kireçlenmesi hastalığı aslında çeşitli aşamalarda olabilen bir rahatsızlıktır. Çok ileri derecedeki bir kireçlenme durumu için yapılabilecek tek tedavi seçeneği tam diz protezi ameliyatıdır. Çünkü bütün kıkırdak yüzeylerde aşınmanın olduğu bir durumdur. Ancak daha erken safhalarda yapılabilecek bir takım başka ameliyatlar olabilir. Eğer çok ileri derecede değil ya da belli bir kısmında kireçlenmenin olduğu bir diz ile karşılaşırsak kısmi diz protezi, tıbbi terimle de unikondiler diz protezi yapılabilir. Eğer bundan da daha erken safhadaysa ve bazı yapısal problemler varsa ama kireçlenme çok ileri derecede değilse kireçlenmenin ilerlemesini yavaşlatacak ameliyatlarda ameliyat seçenekleri arasında yer alır. Diz protezi ameliyatının temel amacı hastanın hareketlerinin daha ağrısız olmasını sağlamaktır. Ameliyattan sonra hastalarımız hemen ayağa kalkıp bir yürüteçle veya koltuk değneğiyle ameliyat olan taraflarına tam olarak bastırılarak yürümelidirler. Ameliyattan hemen sonra bir fizik tedavi sürecine hastalarımız yönlendirilir ve fizik tedavi egzersizlerini düzenli bir şekilde yapmaları ile hastalarımız kas kuvvetlerini tekrar geri kazanırlar. Böylece herhangi bir desteğe ihtiyaç olmaksızın kimi zaman ikinci, kimi zaman üçüncü haftadan sonra bağımsız olarak yürümeleri mümkündür. Diz protezi ameliyatı yapmanın elbette bir takım riskleri olabilir. Ancak özellikle ileri yaştaki hastalarımız açısından ameliyatı yapmamanın da riskleri olabilir. Dolayısıyla buradaki risk değerlendirmesini beraber yapıp ameliyatla ilgili gerekliliği hastayla beraber karar vermemiz gerekir. Sağlıklı günler dilerim.